Merhabalar, ben Profesör Doktor Mustafa Fatih Erkoç, Yozgat Bozok Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanıyım. Fakültemiz iki bin yedi yılında kurulmuş olmakla birlikte ilk öğrencilerini iki bin dokuz yılında Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi bünyesinde aldı. Bu zaman içerisinde fiziki altyapımızı ve hastanemizi güçlendirdikten sonra iki bin on yedi yılında tüm öğrencilerimizi kendi bünyemizde kabul ederek o günden beri eğitim öğretime devam ediyoruz. Bu sene dördüncü dönem mezunlarımızı verdik. Bununla da mutluyuz ve gururluyuz. Fakültemizin genel imkanları hakkında bilgi vermek istiyorum. Fakültemizde üç adet yüzer kişilik amfi, bunun dışında on bir adet otuz kırk kişilik dersliklerimiz, ek olarak pratik eğitimlerde kullandığımız laboratuvarlarımız bulunuyor. Tıp eğitiminde laboratuvarlar çok önemli çünkü öğrencilerimizin pratik düzlem üzerinde eğitim öğretime girmesi gerekiyor. Laboratuvarlarımız olarak dokuz farklı laboratuvarımız bulunuyor. Anatomi laboratuvarımız, anatomi diseksiyon laboratuvarımız, hücre kültürü laboratuvarımız ve bizim için en önemli olan simülasyon laboratuvarımız. Simülasyon laboratuvarımızda özellikle vurgulamak istiyorum. Çünkü ilk üç sene teorik eğitim alan öğrencilerimizin simülasyon maketleri üzerinde bizim simüle ettiğimiz hastalıkların öncelikle teşhisini koymakta, sonrasında tedavisini uygulamada bu laboratuvarı kullanmaktayız. Bunun şöyle bir avantajı oluyor. Öğrencilerimiz henüz hastaya temas etmeden gerekli pratik etkinliklerini maketler üzerine gerçekleştiriyorlar ve bizim yazdığımız senaryolar üzerinden ilerliyorlar. Birçok tıp fakültesinde bulunmayan simülasyon merkezimiz ve laboratuvarımızla oldukça mutluyuz. Toplamda otuz beş ana bilim dalımız içerisinde otuz adet profesör kadromuz, yirmi adet doçent kadromuz ve elli adet yardımcı doçent kadromuzla birlikte toplam yüz asistan doktorumuzla birlikte hastanemizde hem eğitim öğretimi hem de hastane süreçlerinin yönetilmesinde katkıda bulunuyoruz. Akademik personelimiz her zaman, saygıdeğer hocalarımız her zaman öğrencilerimizin yanında bulunmakla birlikte hem teorik anlamda tıp eğitimini güçlendirmede hem de öğrencilerimizin iyi birer hekim olmaları yolunda pratik ve sosyal hayatlarında desteklemek üzere çalışıyorlar. Fakültemizin sosyal imkanlarına baktığımızda yıl boyu devam eden, aralıksız devam etmeye çalıştığımız öğrenci çalıştayları, seminerler, sempozyumlar için kullandığımız toplamda iki yüz kişilik kapasitelik bir seminer salonumuz bulunmakla birlikte bunun yanında daha küçük etkinlikler, workshopları yerine getireceğimiz elli kişilik seminer salonumuz da bulunmakta. Öğrencilerimiz sosyal olarak biz Her açıdan desteklemeye çalışıyoruz. Bu nedenle de öğrenci birlikleri bizim için çok önemli ve dekanlık olarak da fakültemizde öğrenci topluluklarını her zaman destekliyoruz. Birçok farklı öğrenci topluluğumuz bulunmakla birlikte örneğin yapay zeka öğrenci topluluğu, tıp öğrenci birliği gibi birçok öğrenci birlikleriyle farklı aktivitelerde sene boyunca devamlı birlikte oluyoruz öğrencilerimizle birlikte. Takdir ediyoruz, biliyoruz ki öğrencilerimiz her biri TUS sınavına girecekler. Tıpta uzmanlık sınavında da öğrencilerimizin başarılı olması adına tüm hocalarımızla birlikte dekanlık olarak her zaman onları destekliyoruz. Türkiye'de bulunan yüz yirmi üç tıp fakültesi içerisinde son tıpta uzmanlık sınavı TUS sınavında yirmi dördüncü sırada olmamız genç bir tıp fakültesi olarak bize mutluluk veriyor ve gurur duyuyoruz. İçerisinde insan sevgisi olan, tıp mesleğine gönül vermiş tüm arkadaşlarımızı Yozgat Bozok Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde bekliyorum. Görüşmek üzere.